Evimizde çok tuhaf bir olay yaşandı. Anlatırken Nars'tan gelen ürünleri inceleyeceğim. Tek gecede 19 litre suyumuz kayboldu. Bu arada kutuya hep viral ürünlerini koymuşlar ve bu kapatıcı, silgi kapatıcı olarak geçiyor. Wishlistimde vardı. Anlatırken böyle araya girmek çok saçma oluyor, <laughs> farkındayım. Şimdi şöyle oluyor. Damacanadaki su bitti, tamam mı? Ve ben o akşam inanılmaz susadım. Bir damla su yok içerisinde. Bakalım gerçekten silgi etkisinde misin? Ne? Wow. Çok detay vererek anlatacağım çünkü aklımdan şüphe etmeme sebep olan bir olay. Ben su siparişini verdim. Su geldi. Kapıyı kardeşim açtı. Şu pompa kısmı var ya, onu da kardeşim değiştirdi. Ve gece boyunca ben de mutfağa gidip iki defa su doldurdum. Yani yeni suyun geldiğine eminiz. Neyse, 2 civarında yattım ve sabah 8 civarında kalktım. Su yerinden oynamamış, üstündeki pompa çıkmamış ama damacana bomboş. Ne? Yine bir damla su yok. Kimse bir gecede 19 litre su içemez. Neden eşim ya da kardeşim suyu boşaltıp da geri pompasını koyup oraya koysun? Dökül desek 19 litre su kadar bir ıslaklık olması gerekiyor.